Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an öğreniyorum derslerimizde on sekizinci dersimizde kaldık. on sekizinci dersimiz şedde dersiydi. Yani şedde üzerinde bulunduğu harfi iki kere okutuyordu. Ee, bir önceki dersten on yedinci dersten ufak bir hatırlama yapalım. Evet, şöyle baktığımız zaman on yedinci dersimiz harflerin şeddeli okunuşu. Yani şedde hangi harfin üzerine gelirse o ilk harfi, o harfi iki defa okuyacağız. Önce tutturacağız harfimizi, ikincisinde harekeleyeceğiz. Bakınız, B'den önce E harfimiz var, elif harfimiz var ve üzerinde üstün var. E, B, E, B. Önce harfimize tutturduk. Yani sanki gizli bir cezim varmış gibi ikincide de harekeledik. E, B, E, B, İp, B, Üp, B. Et, T, İt, T, Üt, T, Et, T, İt, T, Üt, T, Esse, İsse, Üsse. Bu şekilde okuyoruz. Ve on sekizinci dersimize geçelim. Evet, on sekizinci dersimizde de gördüğünüz gibi harflerimiz karışık bir şekilde gelmiş. Ee, bu şekilde harfleri şeddeli bir şekilde okuyacağız. Evet, başlayalım. Rabbe, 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 Enne, Enne, Tebbe, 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 Şerra, Şerra. Bakınız harfimiz Ş harfi ve Ş'den sonra Ra gelmiş. Üzerinde şedde var. Önce tutturduk. Şer, sonra harekeliyoruz. Şerra, şerra. İnne, inne, thümme, thümme, thümme. Buradaki S harfimiz peltek. Fü ve ötremiz gelmiş. Thümme, thümme. Külle, külle, külle. Lealle, lealle, lealle. Cenne, cennete. Burada harfimizin ortasında gelmiş şeddemiz. Cennete, cennete. Nezzele, nezzele. Alleme, alleme. Kezzebe, kezzebe. Bakınız buradaki Z harfimiz peltek. Kezzebe, kezzebe.
Y. Burada gizli bir M harfi var. Bakınız. Yemüddü. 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 Yasuddü. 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 Yezunnü. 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 Hakku. Hakku. İnneke. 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 İyyâke. Evet, burada şeddemiz Y harfinin üzerinde ve Y harfinde bakınız met var. Yani bir elif uzat diyor bize. Bakınız Y harfinden sonra gelen e, elif hareketsiz bir şekilde geldiği için burada bir elif miktarı uzatıyoruz. İyyâke, İyyâke, İyyâke. Önce tutturuyoruz. Harekelerken harfimizi uzatıyoruz. İyyâke. Burada hangi harfimizi uzatacağız? Z harfimizi uzatacağız. Ellezî, ellezî, ellezîne, ellezîne. Felemmâ, felemmâ, felemmâ. Mimmâ, mimmâ. İnnemâ, innema. Küllema, küllema, küllema. Rabbihim, Rabbihim. Evet, burada hem cezimi hem de şeddeyi bir arada görebiliyoruz. Önce şeddemiz gelmiş. Rabbihim. Bakınız. İkiye böldük. Rabbihim. Rabbihim. Beşşir. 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 İlla. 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 Eyyühâ. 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 on sekizinci dersimiz bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.